Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fikri Balci. Sizlerle yeni bir video ile karşı karşıyayız. Hava çok soğuk bugün Marmara bölgesinde özellikle arkadaşlar. Yani hava bir gün önce yirmi derece, bir gün eksiye düşüyor. Horozların da dengesi bozuldu. Bu ara akşam da güzel maçlar seyrettik. Güzel yarışmalar oldu. Evet, sezon hızlı. Hızlanmaya başladı. Kalite horozlar seyretmeye başladık artık. Arkadaşlar, ee, Türkiye Hint Horoz Sağlık Sayfası kurduk biliyorsunuz Facebook'ta. Burada e, herkes bilgi bir şeyleri aktarsın diye kurduk. E, ondan sonraki süreçte fakat e, katılımlar iyi oluyor. Aynı sorulardan mesela şu, şu ara çok moda arkadaşlar, rahatsızlık olur Hint horozunda. Gözlerde hafif e, şişme, ondan sonra hırıltı, yani aşağı yukarı e, çoğu kümeste var bu. İdmanlardan sonra mutlaka e, şey diyorum arkadaşlar size, fırın dediğim bölgeyi yapın. Fırın dediğim bölge nedir arkadaşlar? Fırın dediğim bölge e, civciv büyütme gözü düşünün. Orada ufak bir penceresi var. Orada ısıtıcı lamba var. Bunu mutlaka yapın diyorum. Mesela ağır idmanlardan sonra, daha önce videoları da çektik. Ağır idmanlar sonra mutlaka e, Linkospektin mutlaka uygulayın dedik. Sabah akşam sıfır beş. Şimdi bu e, çoğu kümeste hırıltı ve gözde sulanma. E, şimdi bir sürü etkenden de olabilir bu. E, şimdi mesela bir horozumuza da baktık. Bugün dün e, hayvanımızın dışkısında şerit gördüm. Aslında şeritleri yapmıştık ama şerit gördük. Çok da iyi bakımdan da olabiliyor bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, şimdi hayvanımıza şerit tedavisi uygulayacağız. Tabii bu şerit tedavisi uyguladıktan uygulamamız için şöyle dört beş gün e, idmana soktuğumuz hayvanları dört beş gün bekleyeceksin. Kendini toparlasın. Ondan sonraki süreçte mutlaka şeriti yapacağız arkadaşlar. Şeriti yaparken de e, ne yapıyorduk? Şeriti veriyoruz arkadaşlar. Artık Nilver, artık e, Litromet veya ne varsa elinizde şerit hapı. E, bunlardan veriyorsunuz. Önce dört saat önceden yemini alıyorsunuz. Sonra e, veriyorsunuz. Verdikten sonra dört saat sonra yemini koyuyorsunuz önüne. Vitaminli su dört gün. on beş gün arayla bir daha yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani bunu yaptığınız zaman e, hayvan kendini toparlar, daha iyi sıkar. E, Bir sürü sorular soruyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar özelden gelen mesajlara cevap vermeye çalışıyoruz. Ama şu şöyle bir şey var arkadaşlar. Videoları izliyorum diyorsunuz. Ee, bakıyorum şu anda bütün gündem arkadaşlar ishal. İshal. Bütün yani kümeslerde çoğunda yüzde yetmiş kümeslerde hep ishal sorunu var. İshal için zaten daha önce video çekmiştim. İlacı getirdik zaten, kullanan arkadaşlar da yazdı. En son Mustafa'ya gönderdik. Onlar da sağ olsunlar. Ama şu var. Ee, tek şeyli değil yani. Şimdi bir sürü şeyden kaynaklanıyor. üç yüz elli küsür tane hastalık var bu kanatlı üzerine. Yani atıyorum horoz e, üşütmüş olabiliyor diyelim. Tamam mı? E, ona bu sefer üşütmüş horoza. Tabii bunu siz kendiniz bilmeniz lazım. Yani o e, horozun hangi süreçten geçti? Yani e, ki mesela atıyorum idman yaptım. Ben şimdi örnek veriyorum. İdman yaptım. İdmandan sonra hayvanım üşüdü. Üşüdükten sonra ishale döndü. Hani bunun bilinci altında olmak gerekiyor. Veya hayvan durup dururken ishale döndü. Yani ishalin dört beş çeşit şeyi var. Mesela E. coli var. E. coli nedir? Çok su içer. Altı su gibi gider. Çok su içer. Altı su gibi olur. Kokulu olur. Kokulu. Bu E. coli. Bu nedir? E. coli bağırsaktaki yararlı bakteriyi dışarı atması. Bunu takviye koymak gerekiyor içine. Nedir? Probiyotik, prebiyotik veya e, e, elma şey e, elma sirkesi. Ondan sonra e, nasıl bu daha önce anlattıklarımızda da mesela yaptığımız örneklerde de çağ atlattıysak arkadaşlar emin olun da İshal'de de çağ atlattık Türkiye, öyle söyleyeyim. İshal'de de mesela benim getirdiğim ilaçlar abi böyle bir şey yok ya. Veriyorsun sekiz dokuz saat sonra misket. Şimdi ama ondan sonraki süreci çok iyi takip etmek gerekiyor. Yani ben horozu idman yaptım. İdmandan sonra horozu üşüttüm. Üşüttükten sonra horoz ishal oldu. Bunu bilincinde olmaz. Veya horoz durup dururken kurmaya girdi. Ee, ama kurmaya girdi ama niçin kurmaya girdi? Daha önceki süreç ne yaptınız bu horoza? Şunu yani kendi kendine bir analiz yapmanız gerekiyor. Yani bu kurmanın girmesi, adam diyor ki ben senin videoları izliyorum. Ee, şunu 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 yaptım ama sen söyle e, horoz gene kurumaya giriyor. Arkadaşlar yanlış yapıyorsunuz. Şöyle mesela on beş gün arayla idmana başlamadan önce on beş gün arayla çok iyi bakımdan da yapar şerit. Bilginiz olsun. Çok iyi bakımdan şerit de olur. O sağlıklı hayvanda şerit olur arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yani siz kendi analizi yapmanız için ben örnek veriyorum misal. <clears throat> Horoz idmanda ne yaptık? İdmandan sonra horoz üşüttü, geri gitti. Ona ilacı farklı. Mesela diyoruz ki onun ilacına ne diyor? Soğuk algınlığı. Ne yapıyoruz? Elimizde ne var? Hiprodox, Doximus veya ne bileyim ne varsa Levodox. Bunları burun deliklerine, göz bebeklerine ağızdan üçer damla sabah akşam. Bunu mutlaka yapmanız gerekiyor. Veya benim horozum e, ben iç parazit yaptım, iç mantar yaptım ama horozum gene zayıflıyor. Şimdi arkadaşlar iç parazit yaptığınız tamam, kafanız rahat. on beş gün arayla bir daha yaptınız. Fakat şöyle bir süreç var. E, bu süreçten sonra iç mantar yaptığınız zaman arkadaşlar iç mantar hani Rondizol kırk. Bunu verdiğiniz zaman yedi gün üst üste vereceksin. Eksiksiz. Suyuna koymayın. Ağzıyla kaşın ucuyla verseniz iyi olur. Bu dönemde hiçbir zaman horozu dışarı salmayacaksın. Kil yememesi gerekiyor. Rondizol kırkı verdiğiniz zaman. Bunu e, daha önceki videolarda da anlattım. Şimdi bu sistemi siz yanlış uyguluyorsunuz. Sonraki soru horoz yok kurum oldu. E, hata benden değil. Hata uygulama şekli sizin yanlış. <clears throat> Temre. Şöyle bir kitle var. Temre'nin hala içten gelen rahatsızlık diye e, söyleyen bir kitle var. Arkadaşlar yani hiç daha önceki videolarda da bahsettim. Yani temre içten gelen bir rahatsızlık değil arkadaşlar. Mantar rahatsız. Yani cilt mantarı rahatsızlığı. İç mantar demiyorum. Bak cilt. İç mantar e, taşlığına başlar. Ağız içine kadar ufak ufak böyle beyaz beyaz, yani gözle görebiliyorsun. Ağız içinde beyaz beyaz tomurcuklar olur. Dış mantarsa arkadaşlar o ayrı bir şey, hastalık yani. Onun şeyi mesela adam diyor ki ben diyor yıllarca diyor Fungasol onu kullandım diyor ama diyor o kadar etkili değil diyor. E, yıllarca kullanmışım bunu demek ki. Şimdi şu var, kullanma şekli çok önemli. Fungasol onu temre ile şu an bu arayda, bu ayda pek olmaz. Bu ayda ishal. Fungasol onu kullanırken arkadaşlar bak daha önce defalarca videolarda anlattım. Özelden ulaşan arkadaşlar için özellikle anlatıyorum arkadaşlar. Ben de sizin gibi <clears throat> usta hitapta böyle usta diyen adamlar var. Ben usta değilim arkadaşlar. Ben usta olduğumu da kabul etmiyorum. Ee, hitap, ben o tarz hitapları da sevmiyorum arkadaşlar. Ben getiririm hayvanımı, yarıştırırım, şey yaparım. Artık kimiye göre deli, kime benim dedi yaptığımı yapmayın, dediklerimi uygulayın. Ben erken indiririm, bana bakmayın. Ee, demek istediğim şu. E, özellikle horozun neyden rahatsızlık oldu o süreci sen kendin takip etmen gerekiyor. Diyor ki adam iç parazit verdim, iç mantar verdim ama horozum zayıfladı. O zaman sen bir yerde bir hata yaptın.
Bir yerde. Veya ben bunları hepsini yaptım dört dörtlük. Horozum gene ishal oldu. İshal oldu. Şeyden sonra e, durup dururken ishal oldu. Şimdi ishalin e, durumuna bakacaksın. Nedir? İshalin çok ağır kokusu varsa, çok su içiyorsa hayvan bu ekolidir. Buna tutup da üşütme tedavisi yaparsan düzeltemezsin. Buna ne yapacağız? Ekoli tedavisi yapman gerekiyor. Veya horozun salmonella denildiği bir rahatsızlık. Çok önemli bir rahatsızlık. Bu salmonella denilen tedavi inatçı bir tedavidir. Tamam mı? Ee, ama bunu da çözdük. Allah aşkına olsun. Bu süreci kendin e, hayvanın dışkısından çok iyi anlaman gerekiyor. Yani dışkısı, hayvanın dışkısı sana ne rahatsızlık oldu. O süreci de sen kendini analiz yapman lazım. Yani ben bunları hepsi uyguladım, böyle böyle olur. Şu sırayla ha şurada bir hata yaptım. Bunu bilmen gerekiyor. Ona göre tedavi. Şimdi adamın horozu üşütmüş. Sen ona ekoli tedavisi yapıyorsun. Yanlış. Adamın e, horozu ekoli, sen ona üşütme tedavisi yapıyorsun. Yanlış. Arkadaşlar bunu siz bilmeniz gerekiyor. Ben bilmem. Şimdi bana atıyor adam fotoğrafını. Ben de yardımcı olmaya çalışıyorum. Diyorum ki ya böyle böyle şöyle şöyle. Ama bundan önceki süreçte hayvan ne geçti, ne yaptı? Şimdi yanlış bilinen şey de var. İdmanlardan, müsabakalardan sonra dekort atmayın. elli sefer söyledim. Dekort atmayın. Dekortun yan şeylerine bir bakın arkadaşlar. Araştırın, internete girin. Hiçbir şey anlamayın. At, bakın abi bu dekort. Dekortun yan şeyleri. Şimdi o anlık horozun şişliklerini indirebilir ama çok büyük zararları var hayvan. İnsan bir tane içiyor, horoza da bir tane veriyorsun. Düşün yetmiş seksen kiloluk adama bir tane hap veriyorsun. Şey iki kiloluk horoza da bir tane hap veriyorsun. Yanlış. Sen şimdi yarışmadan çıkan hayvanın e, sindirim sistemi çalışmadığı zaman sen buna dekort versen ne olur ya? Çalışmadıktan sonra. O yüzden öncelikle sindirim sistemini çalıştırmamız gerekiyor. Hint horozunun. E, sindirim sistemi çalışacak. Ona probiyotik, e, zorla elle bir şey yedirmeyin hayvanlara. Yani o yarışmadan sonra ne yapın? İğnesini yapın. Linkospektin diyorum mesela, enfeksiyon kapması. Bunu mutlaka yapın. Sabah akşam sıfır beş dozu e, az olsun. Ondan sonraki süreçte <clears throat> şimdi e, ondan sonraki süreçte gözleri açık tutun hayvanın. Darısını koyun önüne. Ekstradan bir şey yedirmeyin. Yumurta kesinlikle vermeyin. Yarışmaya çıkmış hayvana. Çiçek de e, çiçek patlatmış horoza kesinlikle yumurta vermeyin. Azdırır. Müsabakadan çıkmış horoza yumurta vermeyin. Arkadaşlar bunu defalarca söyledim. Şimdi bu süreçleri sizin horoz sahibi olarak sizin bilmeniz gerekiyor. Biz de ben de elimden geldiği kadar e, bütün mesajlara herkes diyor teşekkür. E, Elimden geldiği kadar bütün mesajlara cevap vermek istiyorum. Bu arada <clears throat> bütün arkadaşlara da ayrı ayrı teşekkür ederim. O katkıda bulunan e, Hint e, sağlık sayfamıza, Hint horozu sağlık sayfamıza bekleriz arkadaşlar.
Burada herhangi bir şey değil arkadaşlar. Herkes bilgiyi, konuyu aktaracak. Biz de orada e, hep beraber analiz yapacağız. Doğru veya yanlış. Yani şöyle bir kitle var Türkiye'de. Hala temrenin içten gelen bir rahatsızlık olduğu iddia edilen kitle var. Arkadaşlar bunları şabın bakın. Bunları artık bazı şeyleri, her şey teknoloji şeyde yaşıyoruz. Araştırın. Araştırın arkadaşlar. Bakın bir sürü örnekler var. Adamlar yazmış Avrupa'da veya işte doktorlar. Yani yazmış şu şu, şu rahatsızlık şu şu şuraya iyi gelir veya bu. Bunları araştırın arkadaşlar. Ezbere iş yapmayın. Yıllarca dekort verildi horozlara. Yıllarca bilmem neler yapıldı. Şekerli ürünler vermeyin. Yani e, aslında şöyle var. Bu işe başlayacak adamlar şu var. E, mesela ilaç alacak diyelim. Bu ilacın setini alacaksın komple. Atıyorum ekolojimiz, ishaliymiş, e, kür diye bir şey var mesela. Kür dediğin şeyi verdiğin zaman <clears throat> civcivlere yavruyken büyüttüğün zaman hayvan e, rahatsızlanmadan büyüyorlar. Öyle bir şeyler var, ürünler var. Ama tabii bunu yapacak adam veya bazı bir adam da diyor ki ya bana diyor <clears throat> yardımcı ol diyor. Şöyle diyor hani horoz alayım ben. Ya şimdi ben sana nasıl yardımcı olayım veya sana nasıl şu horoz acemisin adam diyor ki ben yeni başladım. Ben şimdi sana yeni başladım da ben de zaten horoz yok. Kör oluyor, top oluyor dile getiriyorum. Burada zaten e, kullanan adamlar, benim damızı kullanan adamlar biliyor. Lap diye gidiyor horoz yani. İtimat ettikleri için ayrı ayrı teşekkür ederim. Ee, şu var arkadaşlar. Yani bu süreçleri kendiniz takip etmeniz gerekiyor. Yani ben şimdi sana örnek, ben bu işe yeni başladım. E, yeni başladım şey diyor adam, bana yardımcı ol. Ya şimdi sana ne yardımcı? Şimdi ağzını açan adam bir kere zıplatmış horozu on beş bin lira diyor. Ben sana nasıl yardımcı olayım? Adam tavuğuna ismi. Şimdi sen takım istiyorsun, uyduracaksın elli bin lira misal, tamam mı? Veya yirmi lira, otuz lira. Abi kimse kimseye vermez. Bunu daha önceki damızlık sahibi nasıl olur videolarını ben anlattım. Damızlık sahibi nasıl oldu? Yavaş yavaş adım adım gideceksin. Yani vuracaksın, çıktın tavuğa bir de eşleme yapacaksın. Vuracaksın, çıktın tavuğa, eksikleri görüp eş. Şimdi e, horoz bok çıkmış olabilir. Ama kız e, horozun kızlarını kullanacaksınız diyorum. Da, damızlıkta bu şekilde hareket edin. Kızları hiçbir zaman kaybetmeyecek. Erkek kardeşleri bok çıkmış olabilir ama kızları mutlaka kullanın. Yani arkadaşlar bu konularda ben size elimden geldiği kadar yardımcı oluyorum ama şu var. Ee, siz kendi hayvanınızın o ki süreci siz kendiniz bilmeniz gerekiyor. Bir sürü örnek videolar çektik, bir sürü şeyler şey yaptık. Yani elimizden geldiği kadar zaten yardımcı olmaya çalışıyoruz ama biraz da mantıkla hareket etmek gerekiyor. Yani kendi e, hayvanınızın teşhisini, süreci siz daha iyi biliyorsunuz. Yani şimdi ezbere e, iş yapmamak gerekiyor. Öncelikle e, arkadaşlar idmanlardan sonra mutlaka horozun neşesini değil dışkısını takip edin. Dışkı. Yani affedersin götü tutmayan Hint horozu zaten tokata kalkmaz. Dışkısını hareket edin arkadaşlar. Ha ben İshalden kurtarama. Ha, o zaman bana ulaş kardeşim. Ben sana yardımcı olurum ishal için, tamam mı? Güzel bir video oldu. on beş dakikalık arkadaşlar. Tabi horoz göstermiyoruz. Hadi bir tane göstereyim. <laughs> Normalde dün de altlarını temizledim. Bir şey sermedim altlarını. Yanfes. Dün komple kümesleri temizledim çamaşır suyuyla. Şey yaptım. Dezenfektan yapmak gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar yeni videoda görüşmek üzere. Şimdi bu videoların devamını istiyorsak eğitim videoları arkadaşlar bu şekil. Ee, mesaj şeylerinizi benim özelime yazmanıza gerek yok orada arkadaşlar. YouTube ortamında da mesaj yazın, bizi onurlandırın. Hani biz buna destek çıkalım. Sizlere destek çıkalım. Elimizden geldiği kadar herkesin mesajına karşılık vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Benim dediğim gibi benim platformum farklı arkadaşlar. Diğer arkadaşlara da sonuna kadar saygımız var. Ee, ayrıca sonuna kadar desteğimiz var. Ee, yani bizim amacımız burada bu Hint horozunu biraz da ileri taşımak. Biraz da bir şeylere şey yapmak. Ben ne diyorum? Benim dediklerimi yapın, yaptığımı yapmayın. Bekleyin, sabırlı olun bu konuda. Eğer böyle vakti bol, biraz da şey olan adam varsa bu soğuklarda bence horozları kaldırmasın, uğraşmasın. Arkadaşlar bir tane de ahır kilom var. üç kilo kaç? üç kilo dört yüz geliyor. Daha bir kere kaldırmadım bunu. Zaten kalkacak horoz da yok o kiloda. En son kesip yiyeceğiz onu. <laughs> Evet. Bir tane de yavru göstereyim mi şöyle? Oğlum. Hadi bakayım. Bir maşallah diyeyim. Evet arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı pazarlar dilerim arkadaşlar.